ATA Sporu TV'den herkese iyi akşamlar. Bu akşam konuğumuz Türkiye'nin en teknik başpehlivanı olarak bilinen Fatih ATLI. Fatih, hoş geldin programımıza.
Merhaba Nevzat abi, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Nasılsın abi, iyisin?
İyisin inşallah. Nasılsın?
Şükür abi, ben de iyiyim. Biliyorsunuz son zamanlardaki bir virüs salgınından dolayı uzun zamandır evlerdeyiz. Üstüne de Ramazan geldi. Ramazan'ın da verdiği bir mahmurluk var. Öyle Ramazan'ımızı tamamladık. Tamamlamak üzereyiz. Öyle hayat devam ediyor abi.
Biz de çok iyiyiz Fatih, sağ ol. Şimdi Fatih, videomuzu yağlı güreşle hiç ilgisi olmayan, yağlı güreş pek takip etmeyen insanlar da izleyebilir. Onlar için Fatih ATLI kimdir? Yağlı güreşe, daha doğrusu güreşe nasıl başladı? Yağlı güreşe geçiş süreci, yağlı güreşteki ve minder kariyerindeki başarılar. Fatih Atlı'yı kısaca bir senden dinleyebilir miyiz?
Ben 1984 Samsun Ladik doğumluyum. İlk öğretim ve orta öğretimimi, lise öğrenimimi Ladik'te tamamladım. Üniversite öğrenimimi 19 Mayıs Üniversitesi'nde tamamladım. 15 yaşında Bayram Ertan vasıtasıyla güreşe başladım. 2000 yılında ve sonra 2006 yılında da başa çıktım. 2005 yılında Büyük Orta'da birinci oldum Kırkpınar'da. 2006 yılında da başaltında birinci olarak başta güreşmeye hak kazandım. 2006 yılından bu tarafa da başta güreşiyorum. 2011'de üçüncü oldum baş pehlivanlıkta. 2014'te altın kemer aldım. Diğer yıllarda da defalarca kez çeyrek finale kalmama rağmen şanssızlık bir şekilde yakamı bırakmadı ve bir şekilde kürsüye çıkamadık. Ama Cenab-ı Allah bana 2014'te altın kemer nasip etti. Bütün çalışmalarımızı tekrar o 2014'teki o başarıyı elde etmek için çalışmalarımızı ona göre yapıyoruz. Ona göre düzenli olarak çalışıyoruz. İnşallah hedefimiz 2014'te olduğu gibi tekrar altın kemeri kuşanmak.
Fatih, 2014'te açık ara gerçekten hiç rakip bile tanımadan Kırkpınar'ı kazandın. Çok iyi bir sezon geçirdin.
Evet.
2015'te de açıkçası benim favorilerim sen ve Orhan Okulu'ydu. Orhan Okulu o sene piyasa güreşlerine çok iyi başladı. Sen de bir yıl öncenin Kırkpınar başpehlivanıydın.
Evet.
O sene olmadı ve daha sonra bir türlü 2020 yılına kadar, bu yıla kadar şanssızlıklar oldu.
Evet.
Çeyrek finalde elendin. Yani Fatih Atlı'da bir düşüş var şeklinde eleştiriler geldi. Sen bu eleştirilere katılıyor musun?
Şimdi Nevzat abi, yani aslında şimdi şöyle, hani böyle duygusal yönüm benim biraz ağır basıyor. Yani etrafımda yaşadığım olumsuz olaylardan inanılmaz etkileniyorum maalesef. Ve bunu aslında profesyonel bir insan bunlardan etkilenip bunu yaptığı işe, müsabakasına, güreşine yansıtmaması gerekiyor. Fakat ama maalesef duygusal bir yapım olduğu için ben bunlardan çok etkileniyorum. Aynı şekilde çok küçük şeylerin beni müsabaka esnasında tetiklediği de vardır. Yani çok küçük bir motivasyon beni o gün zirveye çıkartır. Yani nasıl böyle bu şekilde moralimi bozup demoralize olabiliyorsam aynı o şekilde de motive olabiliyorum. 2015'te Orhan Okulu'ya yenildikten sonra talihsizlikler yakamıza yapıştı maalesef. Gerek bağlı olduğumuz belediyeler olsun, gerek güreş sahalarındaki yaşadığımız sakatlıklar olsun. Yakamıza yapıştılar. Maalesef onların benim üzerimdeki çok olumsuz etkisi oldu. Ve bu da beni başarısızlığa doğru itti. Aslında fiziksel olarak hazır olduğum zaman mental olarak hazır olamadım. Mental olarak hazır olduğum zaman fiziksel olarak hazır olamadım. Böyle sıkıntılarla bu zamana kadar geldik. Yani şu anda aslında yetkililerimizin bu işe bir el atması gerekiyor. Yani güreşçilerimizi belediyelerin inisiyatiflerine bırakmaması gerekiyor. Yani bunu bir koruma kalkanı bir şey olması gerekiyor ki, çünkü güreşçilerimiz bu konuyla alakalı inanılmaz mağdur oldu. Başpehlivan arkadaşlarımızın çoğu mağdur oldu. Böyle sıkıntılar oldu. Ondan dolayı dediğim gibi olumsuzluklardan olumsuz yönde etkilendik ve tam istediğimiz başarıları elde edemedik. Fakat biz o sayfaları kapattık. Bu yıl 2020'de kendimize yeni bir sayfa açtık. Fakat virüs dolayısıyla şu andaki yaptığımız çalışmalar sanırım boşa gitti diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz ki ülkemiz şu anda çok büyük bir sıkıntıda. Bu yıl güreşlerin olup olmayacağı hakkında hiçbir fikrimiz yok. Maalesef bir belirsizlik var. Bu belirsizlik bizim motivasyonumuzu bayağı bir düşürdü.
Önümüzdeki günlerde inşallah Ramazan'dan sonra ne olacağına, güreşlerin olup olmayacağına, güreşlerin Kırkpınar'ın olup olmayacağını öğreneceğiz inşallah. Biz de ona göre kendimize bir yol haritası çizeceğiz.
Fatih, koronavirüs gündemine geleceğiz ama şu belediyeler dedin, onu biraz açalım. Özellikle yerel seçimlerden sonra belediyelerin birçoğu başkanını değiştirdi. Farklı başkanlar geldi ve farklı başkanların yaptığı ilk tasarruf yağlı güreş tasarrufları oldu.
Evet.
Nedir bunlar? Başpehlivan varsa belediye ait bunların işlerine son verildi. Ya da sürekli yapılan bir yağlı güreş organizasyonu varsa bu organizasyon iptal edildi.
Evet.
Yani belediye bütçesinden gittikleri ilk tasarruf tedbiri yağlı güreşlerle ilgili tedbirler oldu.
Evet.
Yani belediye başkanlarımıza mikrofonu uzattığımız zaman hepsi kültürüne çok meraklı, atasporuna çok meraklı ama nedense göreve gelir gelmez ilk başta atasporunu biçtiler. Bu konuda sen de hemfikir misin?
Evet.
Neler yapılabilir?
Kesinlikle hemfikirim. Mesela ben 2014'te altın kemer alıp Samsun'a geldiğimde Belediye Başkanı Sayın Yusuf Ziya Yılmaz'ın güreşe bakış açısı çok farklıydı. Fakat kemer aldıktan sonra yenildiğim zaman ise yani bir anda adam çok farklı bir moda girdi. Bunlar bu işe benim nazarımda tamamen böyle bir kültür mirası olarak değil de yani günü kurtarma, işte o günkü güreş organizasyonunda bir oy potansiyeli. Yani bunların bakış açıları bu böyle. Çünkü mantıklı bir insan, atasporuna, kültürüne sahip çıkan bir insan zaten ilk gelir gelmez atasporuna darbe değil, onu yüceltmeye çalışır. Ona ne gibi bir katkıda bulunabilirim? Ona ne gibi bir ilaveler yapabilirim? Onu altyapıyı yapıp da nasıl gençlerimizi bu yola itebilirim ki geleceklerini, hayatlarını kurtarsınlar, kendilerini kurtarsınlar, spora ait olsunlar, sporun içinde olsunlar. Ama maalesef gelen giden her zaman <laughs> arattırıyor. Gidenler her zaman darbe vurdu, gelenler onun üstüne darbe vurdu. Maalesef bunları yaşadık. Aslında ben bu konuda çok doluyum ama zamanımız da kısıtlı. Çok bir şey de söylemek istemiyorum. Dediğim gibi biz o defterleri kapattık. Şu anda Manavgat Belediye Başkanı Sayın Şükrü Sözen'le yolumuza devam ediyoruz. İnşallah onu en iyi şekilde temsil edip altın kemeri Manavgat'a getireceğiz.
Manavgat Belediyesi'ne transfer oldun. Orada Serhat Gökmen'le buluştun. O da Samsunlu bir başpehlivan. Ve çalışmalarınıza devam ediyordunuz.
Evet.
Sezona çok güzel başladın. Orada çırakları çok güzel bir çalışma ortamı yakaladı. Ama sonrası Mart 10 ilk koronavirüs gözüktü ve güreşler iptal oldu. Türkiye Güreş Federasyonu 6 Haziran'da bir karar alacak. Bu karar neticesinde de sezondaki güreşlerin yapılıp yapılmayacağı belli olacak. Bununla ilgili tahminlerin, görüşlerin nelerdir Fatih?
Evet. Valla Nevzat abi, şimdi şöyle bir durum var. Tabii ki sağlıktan önce hiçbir şey yok. Yani sağlıktan önce hiçbir şey gelemez. Fakat yani ülkemizde de gördüğünüz gibi çok üst düzey koruma önlemleri olmasına rağmen maalesef halkımız bu konuda çok duyarsız. Yani bugün Samsun'da dışarı pazara gidiyorsun, çarşıya gidiyorsun, inanılmaz kalabalık. Hiçbir şekilde sosyal mesafe yok. Yani bunlar bu şekilde nasıl atlatılır inan hiç bilmiyorum. Konu sportif müsabakalara geldiğinde de gerekli önlemlerin alınıp, gerekli karantina süreçlerine uygulanıp müsabakalara tekrar dönülmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yani spor bizim olmazsa olmazımız ve hayatımızın her safhasında olması gerekiyor. Ve yağlı güreş de bunların içinde. Biliyorsunuz ki yani 655-656 yıllık bir geleneğimiz hiçbir şekilde bu zamana kadar yapılmadan atlanmamış ve ben bu senede olmamasının gerektiğini düşünüyorum. Olmasının gerektiğini düşünüyorum, pardon. Yani inşallah federasyonumuz en mantıklı şekilde doğru kararı alıp bu yılki yani yarı yıldan sonra tekrar müsabakaların tekrar eskisi gibi devam etmesini gerektiğini düşünüyorum.
Peki 6 Haziran'da alınacak bir karar. Sen ne karar bekliyorsun? Ne çıkabilir sence?
Vallahi ne çıkabilir? Yani Temmuz Ağustos'tan sonra, yani Ağustos ayından itibaren ben geriye kalmış büyük güreşlerin yapılabileceğini düşünüyorum. Ama tabii ki yetkililerimiz ne karar verirler, ne karar alırlar. Biz de sabırsızlıkla bekliyoruz. Tam kestiremiyorum. Ama ben dediğim gibi yani normalleşme süreci var. Normalleşme sürecinde de geriye kalan müsabakaların yapılmasının gerektiğini düşünüyorum.
Açıkçası birçok başpehlivan Kırkpınar Elmalı gibi büyük müsabakaların yapılacağını, diğer belediye ve cemiyet organizasyonlarının ise yapılmayacağını beyan ettiler önceki canlı yayın konuklarımız.
Evet.
Az çok benim tahminim de o yönde.
Evet.
Şimdi Kırkpınar Elmalı gibi güreşler yapılırsa tabii ki koronavirüs gündemi tam bitmiş olmayacak. Yine 3-5 de olsa vakalar devam edecek gibi gözüküyor.
Evet.
Ne tür önlemler alınır?
Kesinlikle.
Önce karantina uygulaması yapılabilir mi ki çok zor. O kadar pehlivanı günlerce bir yerde tutabilmek. Yani tabii ki ne kadar önlem alınırsa alınsın bu virüs bir şekilde insana bulaşabiliyor. Yani kendini çok koruyan insanlar bulaşabiliyor.
Evet.
Ortamda bitmemişse ve migrasyonlar yapılırsa Fatih ne olur? Katılır mı güreş?
Yani şimdi Nevzat abi şöyle, bu virüsün ya herkes yakalanacak, bağışıklık kazanacak ya da aşısı bulunacak. Bunun şimdi iki tane alternatifi var. Sonuç olarak sadece biz süreci biraz daha uzatmış oluruz. Yani dediğimiz gibi bu önlemlerle yani virüsün yayılmasını yavaşlatıyoruz. İnsanların tabii daha bilinçli bu süreci atlatmasını sağlıyorlar. Dediğim gibi yani bundan sonuç olarak ben kurtuluşun olduğunu düşünmüyorum. O yüzden de normalleşme sürecinin biraz daha hızlı olmasının gerektiğini düşünüyorum ki çünkü dediğim gibi yani bu şekilde insanları yani hayattan kopartarak bu iş nereye kadar gidecek? Yani ben bu konuda biraz ümitsizim. Dediğim gibi bir an önce ülkemize normalleşme sürecinin müsabakalarımızda da dahil başlamasını gerektiğini düşünüyorum.
Fatih, şimdi Samsunlusun. Samsun her zaman Türkiye'nin yönetme bakımından birçok üst düzey yönetici çıkarmış bir il. Gerçekten Samsunspor'un da futbolda özellikle çok iyi olduğu, üç büyüklere taş çıkarttığı zamanlar vardı.
Evet.
Ama son zamanlarda Samsun'da Samsun takımlarının her spor branşında başına gelen yöneticiler sanki eskiyi biraz aratır oldular.
Evet.
Sen çok bununla mücadele ettin.
Evet.
Ladik'te Samsun'da kalmaya inanılmaz ısrarcı oldun. Hatta ben bile sana Fatih bırak artık bu kadar da ısrar etme. Yani daha iyi imkan neresi veriliyorsa oraya git, kendine yazık etme diye ben bile sana birkaç yıl önce söylemiştim. Ben bu yönden Antalya'nın yağlı güreşe verdiği önemi görüyorsun.
Evet.
Samsun'un verdiği önemi de görüyorsun. Bu kıyaslamayı bana göre yapabilecek en iyi başpehlivan da sensin. Samsun'daki şartlar ve Antalya'daki şartlar bakımından iki ili bizi şu anda 2020 olarak bir kıyaslar mısın?
Abi şimdi şöyle, buradaki yöneticiler gerçekten siyasetçi. Yani sadece siyasetçi. Yani günü kurtarsınlar. O gün karşılarına çıktığında biri bunlara güreşi sorsun. Onlar da o işte güreşe şu kadar hizmet ediyoruz, bu kadar hizmet ediyoruz. Yani hepsi bunlar gerçekten siyasetçi, hepsi palavracı. Samsun'daki siyasetçilerimizin hepsi palavracı. Spora burada hiçbir şekilde yatırım yok. Ha var. Nasıl yatırımlar var? Golf sahası var. Buz pateni pisti var. Yani tamamen hepsi kendilerine hizmet edecek şeyler, salonlar, kendilerine hizmet edecek kurumlar. Gerçekten bir sporcuya hayatını bu işe adamış bir kişinin bu Samsun'da hiçbir şekilde başarılı olma şansı yok. Hiçbir şekilde gelecek garantisi yok. O yüzden buradaki yetkililere sesleniyorum. Yani kesinlikle bir an önce bu kendi düsturlarını değiştirmeleri gerekiyor. Her şeye tamamen rant, her şeye tamamen menfaat olarak bakmamaları gerekiyor. Şimdi biz dediğimiz gibi 2000, ben burada milliyetçi bir adamım. Samsun'da kalıp memleketimi gerçekten temsil etmek istedim. Bu konuda da çok ısrar ettim. Ama hata yapmışım. Çünkü yani bunun buradaki siyasetçilerle hiçbir şey olmaz. Dediğim gibi bizim derdimiz memleketimizi temsil etmekti ama maalesef olmadı. Küçücük Ladik Belediyesi bile yani burada 40 film çevirdiler. Ama olmayacak, maalesef olmayacak. Buradaki çocuklarımız mağdur olacaklar. Bu işe gönül vermiş arkadaşlarımız burada mağdur olacaklar. Benim 2020'de yaşadığım şeyleri onlar 2030'da, 2040'da hala yaşıyor olacaklar. Dediğim gibi biz Manavgat Belediyesi ile anlaştık. Manavgat Belediyesi'nde biz işbaşı yaptık ve orada Sayın Belediye Başkanımız Şükrü Sözen'le tanıştık. Kendisinden Allah razı olsun. Kendisi gerçekten bu işe gönül vermiş bir insan. Başkanımızın bu işten beklentisi tamamen genç çocuklarımızın, altyapıda olan kardeşlerimizin iyi bir sporcu olup hayatlarını kurtarmaları, kendilerini eğitim ve spor hayatında en üst seviyelere taşımalısının derdinde. O yüzden şu anda 110 kadar altyapıda kardeşlerimiz var. Başlarında Ercan hocamız var. Çok güzel bir uyum içinde çalışıyorlar. Biz de bu arkadaşlarımızın yağlı güreş kısmındaki arkadaşlarımıza ilgileniyoruz. İnşallah biz bütün tecrübelerimizi, biz bütün öğrendiklerimizi, biz bütün bildiklerimizi bu arkadaşlarımıza aktarıp bu arkadaşlarımıza Manavgat'ımızı, Antalya'mızı Türk yağlı güreşinde en iyi şekilde temsil edecekler. Ve bunun temelini Sayın Belediye Başkanımız Şükrü Sözen attı. Allah da bir şey olmazsa biz de onun yüzünü kara çıkartmayacağız. Bize verdiği bütün maddi manevi destekleri en iyi şekilde kullanıp kendisine başarı olarak, altın kemer olarak, Kırkpınar'da altın madalya olarak geri hediye edeceğiz.
Biz de emeklerinizin boşa gitmemesini ve başarıya ulaşmanızı diliyoruz. Bu arada izleyicilerimizden gelen yorumlar var. Benim ortağım olan aynı zamanda bu Ata Sporu TV'de İsmail Cem Uysal'ın biraz önce sorusunu ben sana yansıtmıştım. Bu kıyaslama sorusunu. Onun sana çok selamı var. Ayrıca
Aleykümselam.
Mehmet Akif Ersoy'dan bir soru gelmiş. Soru değil daha doğrusu. Sana selam söylemişler. Kırklareli Gençlik Spor İl Müdürlüğü Güreş Takımı olarak programımızı izliyorlarmış. Sana çok selamları var Fatih. Bir de
Aleykümselam. Benden ona selam söylüyorum.
Ahmet Urhan'dan bir soru gelmiş. Bu sezon ilk defa yapılan Biga Kurtuluş Günü güreşlerini nasıl buldu Fatih ATLI diyor. Biga Kurtuluş Günü güreşlerine katılmış mıydın?
Evet, Biga'da yapılan güreşlerimize Sayın Belediye Başkanımız oraya Ataspor'una ilk defa bir temel attı. Orada da müthiş güreşler oldu. Bütün belediye personeline, oradaki organizasyon komitesine buradan sonsuz teşekkür ederim. Çünkü o bölgede hiç yapılmayanı yaptılar. İlk defa bir Ataspor'unun yağlı güreşin temelini attılar. O da müthiş oldu. Buradan belediye başkanımıza ve tertip komitesine sonsuz teşekkür ederim. Böyle güreşlerin devam etmesini bekliyoruz, istiyoruz. Çünkü böyle değerli belediye başkanlarımız bu spora destek verdiği sürece yağlı güreş hak ettiği yeri bulacaktır, hak ettiği yere gelecektir. Dediğimiz gibi yani hak eden bilinçli başkanlarımız bu işin başına geçsin. Hak edenler bu işin başında olsun. Bizim derdimiz, temennimiz o yönde. Çünkü bilinçli insanla hareket etmesi, bilinçli insanla bu yolda yürümesi bizim için de hem kolay hem daha verimli hem de genç kardeşlerimiz için, genç kardeşlerimizin geleceği için daha iyi.
Evet, biz de organizasyondan organizasyona Ataspor'u bir gün hatırlayan belediye başkanları değil, 365 gün bunun için çalışan, küçük kardeşimizin yetişmesini sağlayan, onlara destek veren belediye başkanları tarafından yönetilmek istiyoruz.
Kesinlikle.
Hangi parti olduğu önemli değil. Önemli olan kültürümüze değer vermesi, gerçekten yürekten değer vermesi diyoruz.
Ben burada bir şeyin altını çizmek istiyorum Nevzat abi.
Buyur.
Manavgat Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Sözen'le sohbet ettiğimizde başkanımızın tek derdi altyapıdaki kardeşlerimiz. Yani sonuç olarak bir başpehlivan zaten hani bir şekilde kendini kurtarmış, hayatına yön vermiş. Fakat alttan gelen kardeşlerimizin geleceği başkanımız için çok önemli. O yüzden zaten altyapıya bu kadar maddi manevi destek veriyor. O kadar o yüzden bütün bu çabaları. Dediğimiz gibi bize bizim camiamıza böyle bilinçli, böyle kültürlü, bu donanıma sahip başkanlarımız gerekiyor. O yüzden ben buradan Manavgat Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Sözen'e özel olarak tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Biz de Şükrü Sözen'e yağlı güreşe verdiği desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz. Fatih, son sorum da şu olsun. Koronavirüs gündemini kontrol altına aldığımızı, virüsü kontrol altımıza aldığımızı varsayarak bu sene Kırkpınar'ın yapılacağını düşünelim. Artık Fatih Atlı'nın kafası daha rahat. Kendisine destek, ekibine destek veren bir belediye başkanıyla birlikte iyi bir çalışma ortamında Fatih ATLI artık Kırkpınar'ın yine en büyük adaylarından biri midir?
Evet. Kesinlikle abi. Çünkü Allah sağlık verdiği sürece ben kendime çok dikkat eden, çok düzgün yaşayan, düzenli yaşamaya çalışan bir sporcuyum. Antrenmanlarımı, beslenmemi, uykumu hiçbir şekilde, hiçbir şey zaman aksatmam. O yüzden ben önümde çok iddialı 4 yılımın daha olduğunu düşünüyorum. Allah'tan bir şey olmazsa ben 4 yılda en iyi şekilde Kırkpınar'da altın kemer için mücadele edeceğim. Dediğim gibi bu sene gerçekten motivasyonum çok yüksekti. Moralim çok iyiydi. Çok iyi hazırlanmıştım. Ama dediğimiz gibi böyle bir aksilik oldu. Ama tabii ki biz yılmıyoruz. Aynı yarın Kırkpınar varmış gibi çalışmalarımıza devam ediyoruz. İnşallah bu virüsten kurtulduktan sonra kendimizi ve belediyemizi en iyi şekilde temsil etmek için sahada var gücümüzle çalışacağız. Dediğimiz gibi biz yarın Kırkpınar varmış gibi bütün hazırlıklarımızı yapıyoruz. İnşallah bir an önce şu işten kurtulup normal hayatımıza dönüp güreşlerimize, müsabakalarımıza devam ederiz.
İnşallah bizim de temennimiz o yönde. Buradan ben seyircilerimize bir şeyler söylemek istiyorum. Biz yağlı güreşle ilgili bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Baş pehlivanlarla sizin aranızda köprü olmaya çalışıyoruz. Hiç kimsenin gidemediği küçük yağlı güreşlerden size görüntüler sunmaya çalışıyoruz. Bir kanal kurduk. Hiçbir maddi beklentimiz yok. Kimseden 5 kuruş para istemedik şimdiye kadar.
Kanalımıza abone olmak ve kanalımızdaki videoları paylaşmak, bunlar hepsi ücretsiz. Magazin kanalları, makyaj kanalları milyonlarca kişi tarafından takip edilirken ben atasporu ile ilgili, yağlı güreşle ilgili bu sayfanın 1-2 bin kişinin takip etmesi gerçekten beni üzüyor. O yüzden hiçbir abonelik ücreti yok, bir şey yok. Abone olmak tamamen ücretsiz. Videomuzu izleyen herkesten kanalımıza abone olmasını bekliyoruz. Çünkü abonemiz artmıyor. Çok güzel şeyler yaptığımızı düşünüyoruz. Yaptığımız şeyler beğenilmiyorsa bize kendi yani ne yapmamızı istediklerini de söyleyebilirler. Onların istediklerini de yapmaya çalışırız. Ben kanalımıza abone olmalarını istiyorum. Bu bağlamda da en son sözü Fatih'e bırakıyorum. Fatih, hem gündemle ilgili hem yağlı güreşlerle ilgili hem seyircilerimizle ilgili son sözlerini alalım senden.
Nevzat abi, ben öncelikle buradan Atasporumuzun medya ayağına sonsuz teşekkür ederim. Çünkü biz burada yani sahada tabiri caizse adam da yesek, biz bunu sahada o gün olmayan, sahada olmayan seyircilerimizle buluşturamıyorsak, sahada olmayan o günkü seyircilerimiz bu işi seyredemiyorsa bizim yaptığımız işin hiçbir anlamı yok. O yüzden ben size bu halisane duygularla çok teşekkür ediyorum. Çünkü sıcak demiyorsunuz, soğuk demiyorsunuz. Sürekli bu işte hiçbir menfaat beklentiniz yok. Yani o sahalarda bizim kadar sıkıntı, bizim kadar eziyet çekiyorsunuz. Sizden Allah razı olsun. Allah sizleri bizim başımızdan eksik etmesin. Dediğim gibi siz olmasanız biz olmayız. Biz bir camiayız ve siz bu camianın çok önemli bir kolusunuz. O yüzden siz seyircilerimizin bu tutumuna gönül koymayın sakın. Siz seyircilerimizi hoş görün. O yüzden siz bu yoldan dönmeyin, siz yolunuza devam edin. İnşallah bütün seyircimiz de bilinçlenecektir ve bu konuda sizleri en iyi şekilde destekleyecektir diye düşünüyorum.
Öncelikle Allah sizlerden razı olsun, baş pehlivanlarımızdan ve yağlı güreş için gerçekten gönülden çalışandan. Biz izleyicimize hiçbir zaman gönül koymayız, koymuyoruz. Onlardan benim bir kardeşler olarak isteğim olsun. Çünkü gerçekten dediğim gibi yani magazin, makyaj kanalları milyonlarca abonesi varken bizim 1-2 bin abonesi olmak gerçekten bana çok dokundu.
Evet.
Bunu belirtmek istedim. Ben onların kardeşiyim, abisiyim ya da işte arkadaşlarıyım. Onlar beni anlayacaklardır.
Evet.
Konuşacaklarımız bu kadardı Fatih. Senin eklemek istediğin bir şey varsa onu ekleyelim. Yoksa veda edelim.
Benim eklemek istediğim bir şey yok. Zaten her şeyi konuştuk. Dediğim gibi Allah Bu mübarek ayın yüzü hürmetine inşallah bu virüs belasını ülkemizden bir an önce def eder. Biz de normal sürece, normal hayatımıza döneriz. Ve en kısa zamanda tekrar el meydanlarında buluşuruz. Seyircilerimiz de güreşi özledi. Bizleri özledi. Biz de onları özledik. İnşallah en kısa zamanda yine er meydanlarında kavuşmak dileğiyle.
Bizim de bütün temennimiz o yönde. Programımızı burada kapatıyoruz. Herkese iyi akşamlar diyoruz. Bir sonraki baş pehlivanımızla yine sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.